Evet, günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok küçüktüm ortaokul falan sıralarında. Benim okuduğum okulda da böyle ayda bir veli toplantısı yapılırdı. Bu toplantılar gece olurdu. Yaklaşık bu kadar büyük değilse de buna yakın bir salonda yapılan bu toplantıların ayda bir tekrarı söz konusuydu. Ben de o toplantılarda genellikle şiir okurdum. Çok da güzel okuduğumu söylerdi hocamız. Allah rahmet eylesin Zehra Hanım. Ve ben kendime çok güveniyorum. Yani ezberim de çok iyi. Bu anlatacağım olayın meydana geldiği gece hiç yanıma şiirin hani metnini filan almadan çıktım. Sizin gibi böyle kalabalığı görünce dondum kaldım. Bu niye böyle oldu anlayamadım. Çünkü çok iyi okuyan, kendine güvenen bir adamdım. Ve tek bir sözcük aklıma gelmiyor. Böyle kulis filan da yok. Yani sufle verilecek bir durum da yok. Öğretmenim Zehra Hanım böyle emekleyerek neredeyse geldi ve bana şiirin ilk dizesini söyledi. Ben ondan sonra sular seller gibi şiiri tamamladım ama o ilk dizenin söylenmesinden önce ben sürekli böyle selam veriyorum. Veliler, öğrenciler şaşkın bir vaziyette. Sonra ikinci selamı veriyorum. Üçüncüsünde kahkaha atmaya başladılar. Ben selam vermeye devam ediyorum. Selam verirsem sanki şiiri hatırlayacakmışım gibi düşünüyorum. İşte o Zehra hocam, Allah rahmet eylesin, geldi ve dedi ki bu dizenin hani başla. Ben ondan sonra bitirdim. Fakat nasıl mahcubum, nasıl utandım, inanamazsınız. Netice itibariyle ertesi gün okul var tabii, gittim. Yüzümü kaldıramıyorum. Türkçe dersi de ilk saat. Hiç unutmuyorum. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Hocam geldi, öğretmenim. Önümüzdeki ay elinde tuttuğu şiiri bana verdi. Bunu çalış, bunu okuyacaksın dedi. Bu çok önemli bir şey bence. Çünkü o hocam bana bunu yapmamış olsaydı ben bugün sizin huzurunuzda olamazdım. Dahası çok uzun yıllardır hocalık yapıyorum. Hocalık mesleğini yapamazdım. Bana dokundu, beni orada küçültmedi, beni azarlamadı, beni var etti orada. Ve ben ondan sonra hep bu tarz konuşmalar yaparken şöyle bir kağıdı yanıma alarak çıkmaya başladım. Bunu öğrendim.
Ve bunu pratikte de çok işe yaradığını gördüm. O nedenle bu TED'in formatına pek uygun değil ama ben neme lazım yanımda bulunsun istiyorum. Evet, şimdi bu momentum, bana dediler ki momentum ana tema, onun üzerine konuşacaksın. Benim de fizikten filan böyle pek anladığım bir şey değil. Gerçekten anlamıyorum. Araştırdım. Sonra bizim beraber çalıştığımız arkadaşlarımızdan bir tanesi böyle bayağı bu konulara yakın birisidir. Ona sordum. Hiç merak etme hocam dedi, hallederiz dedi. Bana bir takım şeyler anlattı. Benim de kafama yattı. Bildiğim anlamın dışında da hani böyle bir metafor olarak kullanıldığında çok da farklı bir şey olmadığını fark ettim. Evet, momentum cisimlerin ve kütlelerin hareketiyle ilgili bir fizik dalı. Ben de iletişimciyim hasbelkader. Ben de insanların ve toplumların etkileşimi üzerine, anlamı paylaşmakla ilgili konular üzerine çalışıyorum. Fakat daha da önemlisi, ya bu giderek bu iletişim ne korkunç bir şey oldu ya. Farkında mısınız? Yani iktidar olmak istiyorsanız iletişimi çok iyi bilmek ve kullanmak durumundasınız. Dolayısıyla mal satmak istiyorsanız iletişim kullanmak zorundasınız. Teknolojisi bir taraftan, işin psikolojisi başka bir taraftan, bütün bunlarla uğraşan bir bilim alanı haline geldi iletişim. Disiplinler arası bir alan. Yani işinde insan bilimlerinin bütün dalları var. Yetmiyor, teknolojisi var. Bir iletişimle uğraşıyorum dediğiniz vakitte bütün bunlardan bir şeyleri dikkate almak, öğrenmek, bilmek durumundasınız. O nedenle benim burada anlatacaklarım aslında bu çok geniş alanın yüzeyindeki konulara ilişkin bir takım böyle dokunuşlar olacak. Her birinin arka planında çok önemli teoriler var. Bunların adını vererek sıkıcı olmak istemiyorum. Ama hani burada da konuşurken adam da böyle yüzeysel konuştu, geçti diye düşünmeyin. Emin olun, dürüst ve samimi olarak bunların arka planına ilişkin de çok şeyi okudum. Onların üzerinden sizlere bahsedeceğim ama iletişim dediğimiz şey arkadaşlar anlam paylaşımı. Bir kere bu anlamın paylaşılabilmesi için ortak bir dil üzerinden konuşmamız gerekiyor ve birbirimizi dinlememiz gerekiyor, anlamamız gerekiyor. Gayet güzel. Fakat bizim maalesef bir üzerinde durmamız gereken sıkıntımız var. Eğer bu paylaşımın gerçekleşmesini istiyorsanız karşınızdaki kişiyi ötekileştirmeyeceksiniz. Bu ötekileştirme çok ciddi bir problem. Yani cinsiyetten ötürü ötekileştirme, ırktan ötürü ötekileştirme, mezhebinden ötürü ötekileştirme, hiyerarşideki pozisyonundan ötürü ötekileştirme, fiziki olarak gözünüze hoş görünmediği için ötekileştirme, cahil gördüğünüz için ötekileştirme, yaşı sizden küçük ya da büyük olduğu için ötekileştirme.
Bu konuyu aşmadığımız takdirde iletişim kuramayız. Bugün dünyanın en temel problemlerinin başında bu geliyor. Teorik olarak baktığınız vakitte gerçekten çok şey yazılıp çizilen bir konu. Şimdi Türkiye'ye baktığımız vakit bu ötekileştirme ile ilgili benim çalıştığım üniversitede sevgili hocam Yılmaz Esmer'in yaptığı değerler araştırması var. 2 yılda bir Avrupa ölçeğini Türkiye'de o yönetiyor. %70 oranında seyrediyor değerli arkadaşlar. LGBT bireyleriyle aynı apartmanda oturmak istemiyorum diyenler. İnanılmaz bir homofobi. Kürdüyle, Ermenisiyle, Rumuyla aynı yerde oturmak istemiyorum diyenlerin de oranı yaklaşık bu kadar. Şimdi böyle bir durumda hangi paylaşmaktan söz ediyorsunuz? Bence bu noktanın üzerinde durmakta yarar var. Hepimiz birbirimizden farklıyız, farklı da olmamız gerekir. Biricik olmamız gerekir çünkü bizler her birimiz biriciyiz. Güzel. Fakat bu farklılıkları böyle derinleştirmek değil, farklılıklar arasındaki benzerlikleri çoğaltmamız lazım. Sorun burada. Bunun için de ötekileştirmekten değil, birlikte bir şeyleri anlamaktan, birbirimizi anlamaktan yola çıkarak bu benzerliği arttırmak durumunda olmalıyız diye düşünüyorum. Şimdi kafamızda bir takım şemalar var. İyilere ilişkin, doğrulara ilişkin, güzellere ilişkin, her konuda, her durumda ilgili şemalar var. Algıladığımız her bir uyaranı o şemalarla ilişkilendiriyoruz. Eğer kafamıza uyuyorsa doğrudur diyoruz. Tamam, sen bendensin diyoruz. Değilse reddediyoruz, yanlıştır diyoruz. Ya da durup düşünüyoruz. Ya doğruysa bir anlamaya çalışayım dediğiniz an işte iletişim başlıyor demektir. Arkadaşlar, iletişimde iki kişinin konuşmasında ortak bir noktaya varmak gerekmiyor. Birisinin dediğini diğerinin evet demesi gerekmiyor. Evet, ben seni dinledim, ne demek istediğini de anladım ama katılmıyorum. Fakat günlük hayatımızda bu böyle mi çalışıyor? Sizin dediğinizi karşı taraf anladım, katılmıyorum dediğiniz vakit siz bozuluyorsunuz.
Yani her şeyde bir uzlaşım içerisinde olma zorunluluğumuz yok. Bir dur bakalım, bir düşün. Belki de gerçekten anladın, kabul etmedin. Neden kendi değerlerine dön? Neden kabul etmediğini bir sorgula. Ya da kabul ettin, neden kabul ettiğini sorgula. İşte bu şekilde bir sorgulama süreci içerisinde didiklediğimiz vakit, çok da fazla böyle didiklemekten hani yana da olmamak lazım ama başka bir dünya açılıyor gözümüzün önüne. Bu dünyanın adı ideoloji dünyası arkadaşlar. İdeoloji günlük hayatımızdaki her nesneyi, her konuyu, her olayı algılayış ve değerlendirişimizin ana meselesi. Benim görsellerim var burada. Vallahi bravo. Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar. Dolayısıyla bu meseleyle ilgili baktığımız vakit bu momentum daha ziyade böyle bir denizde hareket halindeki cisim üzerinden anlatılıyor biliyorsunuz. Biz de bir gemiye binmişiz arkadaşlar. Bu geminin çarkları da bir şekilde çalışıyor. İşte o çarkları belirli bir yöne hareket ettiren itkiye biz ideoloji diyoruz. Dolayısıyla bu ideolojinin farkına vardığımız vakit işin farklı bir boyutu gözümüzün önüne seriliveriyor. Şimdi ideoloji falan deyince politik bir konuşma gibi falan düşünmeyin. Yani nefes aldığımız bu dünyanın aslında harcı ideoloji. Bizi birbirimize bağlayan, bizim birbirimizle ilişkilerimizin anlamını üretmemizde son derece önemli rol oynayan çok temel bir kavram. Şimdi diyorum ki ben bu dünyanın bize öğrettiği doğruları birileri yapındırmış. Nasıl? İşte televizyondaki dizilerden, özellikle haberlerden, çok fazla konuşan siyasilerimizin meselelere ilişkin açıklamalarından, günlük hayattaki pratiklerden beslenerek bir takım kafamızda oluşan o doğruların eğer yapındırıldığını söylüyorsak bunun çözümlenebileceğini de söyleyebiliriz. Bunu çözebilmek farklı bir dünyanın kapılarını açmak anlamına geliyor. Dolayısıyla bu konuda en önemli tetikleyici, o dünyanın kapılarını açmada en önemli tetikleyici bana göre değil sadece, birçok insana göre böyle sanat sevgili arkadaşlar. Eğer sanatla ilişkiyi sağlıklı bir şekilde kurabilirsek, yani bir sanatın pasif tüketicisi olmak da problem değil. Yani bir sergiye gitmek, bir tiyatroya gitmek, bir müzik dinlemek vesaire. Buradaki pasif lafını geri alıyorum. Pasif değil, yani katılmak, onu tüketmek anlamında kullanıyorum. Ama Özellikle işin bir ucundan tutabiliyorsak, yani bir koroya girip orada şarkı söyleyebiliyorsak, ne bileyim panellere katılabiliyorsak, amatör tiyatro yapabiliyorsak, işte o zaman başka bir boyuta geçmiş oluyoruz. O sanat bize çok başka bir dünyanın kapılarını aralamamıza neden oluyor. Sis perdesini gözümüzün önünden kaldırıyor. Bakın, Guernica diye bir tablo var biliyorsunuz Picasso'nun. İlk başta pek fazla bir şey anlamıyorsunuz baktığınızda. Şekiller, desenler vesaire. Fakat enteresan. İnatla bakmaya, anlamaya, sormaya, sorgulamaya başladığınız vakit bu tabloda bayağı ciddi bir şiddeti, ezileni ve ezilenin baş kaldırışını, faşizme karşı direnişini anlamaya, görmeye başladığınız vakit işte o sis perdesi de kalkmış oluyor. Benim yine çok sevdiğim bir şiir var. Size onu okuyacağım. Başkan güzel bir Nazım Hikmet şiiri okudu, çok severim. Ben de bir okuyayım bakalım. Melih Cevdet Anday'ın Ağaç şiiri. Tanıdığım bir ağaç var, etlik bağlarına yakın. Saadet'in adını bile duymamış. Tanrı'nın işine bakın, geceyi gündüzü biliyor. Dört mevsim, rüzgarı, karı, ay ışığına bayılıyor ama kötülemiyor karanlığı. Ona bir kitap vereceğim, rahatını kaçırmak için. Bir öğrene görsün aşkı, ağacı o vakit seyredin. Dolayısıyla işte sanat da böyle bir etkiye sahip. Bir kitap gibi okuduğunuz vakit sayfaların arasından başka bir ışık sizi karşılıyor. O bakımdan bence o bastırılmış, çünkü hayatımız bu yüksek hızda ve şiddetli bir şekilde gelişen bu momentumun karşısında giderek böyle kendimizi geriye çekme, yalnızlaşma ve de öğrenilmiş çaresizlik diye adlandırdığımız duruma bir kabullenme hali içerisinde yaşamanın sonucunda bir depresyon içinde geçiyor. Dolayısıyla buna baş kaldırmak durumundayız. Umudu asla ve asla kaybetmemek durumundayız. Umut birbirimizle beraber olmaktan geçiyor. Dolayısıyla sokağa çıkmak gerekiyor. Dolayısıyla başkalarıyla beraber olmak gerekiyor. Yani sivil toplum kuruluşlarının içerisinde, siyasi partilerin içerisinde, sanat oluşumları içerisinde, okuma grupları içerisinde ama birileri olacak. O birileriyle birlikte birbirimizi anlayarak çoğalmamız gerekiyor. Burada hem birbirimizi anlayacağız hem de biricik olacağız. Biricik olduğumuz vakit bunun sorumluluğunu taşıyarak kendimizi var edeceğiz. Burası önemli.
Var etmek demek, hayatımıza ilişkin bir takım soruların yanıtını bulmak için çaba harcamak demek. Ben nereye gidiyorum? Nasıl gidiyorum? Hangi değerleri koruyarak, kollayarak, kendimi geliştirerek nereye varacağım? Ve de bütün bunlar için ne yapacağım? İşte bu ne yapacağım sorusunun altında cesaret, merak ve de inadına yaşama arzusu olması gerekiyor. İletişim sizin nasıl var olduğunuzla ilgili bir tarz olarak karşımıza çıkıyor. Siz neyseniz iletişiminiz de o. İletişiminiz neyse siz de osunuz. O nedenle şu ya da bu şekilde bindiğimiz bu gemilerin içerisinde o dümenin başında biz var mıyız, yok muyuz? Var olabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Kiminle neyi görüşmemiz, neyi konuşmamız, kimi neden anlamamız gerektiği ve bu dünyada var olabilmenin yolu nereden geçiyorsa onun ışığıyla, onun yatırımıyla kendimizi geleceğe taşımamız fevkalade önemli oluyor. Dolayısıyla iletişim, evet anlam paylaşımı ama bu anlamları paylaşırken de kendimize bakmamız ve kendimizden yola çıkarak başkalarına bakmamız ve başkalarını anlayarak kendimizi üretmemiz, büyütmemiz ve bu var olma süreci içerisinde bir şekilde yürümemiz gerekiyor. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ümit ederim bir takım mesajları, bir takım düşüncelerimi sizlerle paylaşma imkanı bulmuşumdur. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.